Elini havaya kaldır soyguncu.
Ne oluyor memur bey, ne soyguncusu anlamadım.
Hem bankayı soyarsın sonra da maske takıp tanınmamaya çalışırsın.
Memur bey ben bu maskeyi yüzümden utandığım için takıyorum. Tanınmamak için değil yani.
Çabuk bin arabaya çabuk.
Elleri havada birleştir, elleri havada birleştir.
Ey Allah'ım yarabbim, memur bey ne soygundan bahsediyorsunuz ya, Allah Allah, ne oluyor arkadaşlar ya? Üf. Memur bey bakın beni kopyalayan birisi var. Benim maskemi birisi kopyaladı, çaldı maskemi.
Ha ne yalan söylüyorsun? Bankayı soydun tabii, tanınmamak için not maskeyi taktın.
Yani memur bey illa bana çıkarttıracaksınız maskeyi. Memur bey bir kamera kayıtlarına bakar mısınız? Şu anki tipimle oradaki tipim aynı mı?
Ama kıyafetin aynı.
Ya memur bey vallahi biri beni kopyalıyor ya. Biri beni kopyalayıp banka soymuş.
Ha, sen onu külahıma anlat. Ben 40 yıldır polisim oğlum, beni mi kandıracaksın?
<laughs> Of arkadaşlar ya, o polis memur da bana inanmıyor.
Şimdi buradan hiçbir yere gitmiyorsun ve uslu uslu oturuyorsun, tamam mı? Soyguncu seni.
Tamam memur bey, nereye gideceğim Allah aşkına, nasıl kaçacağım buradan?
Ha, ben az sonra geliyorum.
Allah Allah, Ahmet abiye ulaşmam lazım benim arkadaşlar ya. Beni şu an suçsuz haksız yere tutuyorlar burada.